Konuklarımız Ali Saydam ve Profesör Doktor Murat Ferman. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Semra.
Günaydın.
İyi yayınlar efendim.
Günaydın, hoş bulduk, sağ olun, iyi yayınlar.
Uzaktan bağlantıyla da bir konuğumuz var. Haydar Oruç bizlerle birlikte, Orta Doğu Araştırmaları uzmanı. Haydar Bey günaydın. Siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Semra Hanım, Ali Hocama, Murat Hocama da selamlar.
Günaydın efendim, sağ olun, hoş geldiniz.
Günaydın Haydar Bey.
Evet. Hocam sürdürdüğü katliamın bugün dört günlük o geçici ateşkes başlamış oldu. Saat on yedi itibariyle de esir takası gerçekleşecek. Haydar Bey sizinle başlayalım. Şimdi yani akıllara tabii şu geliyor, çünkü karşımızdaki İsrail olunca e, maalesef ne kadar samimi bu ateşkeste ve bu ateşkes e, bozulabilir mi?
Hmm.
Ateşkese sadık kalır mı İsrail diye maalesef bu soruları soruyoruz kendimizce. E, Sizin bu sorulara yanıtınız nedir? İsrail bu e, ateşkese ne kadar sadık kalır sizce?
Yani bu soruları sormakta çok haklısınız. Çünkü İsrail hakikaten e, bu konularda çok güvenilen bir partner olmadı şimdiye kadar.
Hı hı.
E, Hamas için ya da diğer e, aktörler için. E, bu süreçte de aslında hemen hemen aynı şeyler söz konusu. Çünkü e, Türkiye saatiyle sabah sekiz itibariyle başladı ateşkes süreci ve sekiz on beş gibi yine Gazze'ye e, bombalar atıldığına şahitlik ettik maalesef. Canlı yayınlarda bunları gördük. Yani bütün gece boyunca da bombalamalar devam etti. Aslında ateşkese giden süreçte ne beklenir? Ee, yani birazcık saldırıların hafiflemesi beklenir. İnsanların ateşkese hazırlık yapması beklenir. Özellikle e, yani yapılacak bir esir takası için e, hazırlıkların taraflar tarafından yapılması gerekir. Yani Hamas'tan beklenen e, işte elli tane İsrailli rehinenin e, nerede tutuluyorsa artık onların e, güvenli bir şekilde transfer edilmesi için onlara bu zamanın verilmesi gerekir. Ancak bunu görmedik. Fakat e, şu an itibariyle e, saldırıların bittiğini ben de takip ediyorum. E, fakat e, o e, belirsizlik benim için hala geçerli. Yani İsrail'in e, buradan istifade ederek e, Hamas'a yönelik bir üstünlük sağlamak için bir girişimde bulunacağı ateşkesi bozup bozmayacağı konusunda ben de açıkçası çok emin olamıyorum. Net bir şey söyleyemiyorum. Ama gördüğüm kadarıyla şu anda süreç başladı. E, ve Türkiye saatiyle on yedide yapılacak olan ilk e, İsrailli esirlerin refah kapısından az önce Mustafa Deveci'yi dinledim ben de, Anadolu Ajansı'nın muhabirini. E, bizim de tahminimiz bu yöndeydi. Çünkü biliyorsunuz e, İsrailli rehineler e, Gazze'nin değişik bölgelerinde tutuluyorlar. Bizim öğrendiğimiz kadarıyla Hamas tarafından. E, o, kuzeyde olanlar da varmış, güneyde olanlar da varmış. Değişik yerlerden seçilecek isimleri bildirilen rehinelerin e, e, belli vasıtalarla güneye, Refah'a doğru indirilmesi ve Refah kapısında da Kızılhaç yetkililerine teslim edilmesi bekleniyor. Bu e, ya tahmin edileceği gibi bir hazırlık süreci gerektiriyor. Aynı şekilde İsrail'in de e, Filistinli tutuklar, İsrail hapishanelerinde tutulan Filistinli tutuklulardan yüz elli tanesinin isimleri verilmiş olan üç yüz e, tutukludan yüz elli tanesinin de e, Hamas tarafından e, ya da diğer fraksiyonlar tarafından belirlenen yüz ellisinin de Batı Şeria'da teslim edilmesi bekleniyor. Gün içinde bunu takip edeceğiz. E, ama şöyle bir sıkıntı var. E, anlaşmanın kapsamında e, bazı maddeler var, alt maddeler var. Bunun için biliyorsunuz işte e, İsrail tarafı Kızılhaç yetkililerin e, rehinelerin tutulduğu noktalara giderek onların e, gerekli e, sağlık kontrollerinin yapılması ve ihtiyaç olan için de tedavilerin uygulanmasını talep etti. Hamas bu talebi e, ilk önce kabul etmedi. Çünkü takdir edersiniz ki bu Kızılhaç yetkililerinin İsrail tarafından daha önce yapıldığı gibi manipüle edilmesi ve e, tutuldukları yerlerin tespit edilerek İsrail'e bildirmesi ve buralara saldırı düzenlenmesi ihtimali vardı. E, Hamas da buna e, karşı tedbiren böyle bir şeyi, talebi kabul etmedi. E, ama e, görüşmeler anladığım kadarıyla bu konuda e, daha ciddiye binmiyor. Hamas o zaman eğer Kızılhaç yetkililerinin gelmesini istiyorsanız e, havadan yapılan denetimlere belli sürelerle ara verilmesi konusunda bir talepte bulundu. Yani biliyorsunuz Gazze'nin üzerinde her zaman İHA'lar ve SİHA'lar var. Hem Amerikan hem de İsrail SİHA'ları var ve bunlar devamlı olarak bölgeyi kontrol altında tutuyorlar. E, düşünün ki Kızılhaç yetkililerinin e, Hamas tarafından e, tünellere götürülerek rehinelerin tedavilerinin yapılması için götürülmesi durumunda onların da tespit edilmesi çok kolay olacaktı. E, böyle bir durum vardı. Hamas da bu yüzden bu tespiti önlemek için e, belirlenen saatler arasında günlük altı saati yanlış hatırlamıyorsam hava kontrollerinin sonlandırılması, yani havada herhangi bir araç olmamasını talep etti. Açıkçası ben İsrail'in buna uyacağını tahmin etmiyorum. Kişisel olarak benim görüşüm bu yönde. Çünkü onlar öyle ya da böyle e, rehinelerin tutulduğu yerleri tespit etmek, rehineleri bir şekilde kurtarmak peşindeler. Yani bu e, ateşkesin ya da insani aranın adına ne dersiniz deyin. E, amacının e, Hamas'ı rahatlatmak, Hamas'ın tekrar gücünü toplamasına izin vermek değil, bilakis mümkün mertebe rehineleri kurtarmak ve daha sonrasında, yani bu dört gün olur, daha sonra ilave rehine serbest bırakılmasıyla biliyorsunuz anlaşmanın şartlarından bir tanesi de bu. Her on rehine e, serbest bırakılmasında bir günlük ateşkes daha uzatması söz konusu. E, mümkün olduğu kadar rehineyi kurtarıp ve daha sonrasında e, tamamen bütün kuvvetiyle Hamas'ın üzerine yüklenerek Hamas'ı tamamen ortadan kaldırmak konusunda hem Netanyahu hem de askeri yetkililer bu beyanları açık açık söylediler. Yani bu e, kısa aranın bir anlaşmaya ya da daimi bir ateşkese gideceğine yönelik herhangi bir beklentim yok açıkçası. Buradan İsrail'in de böyle bir muradı yok.
Evet.
E, bu sürecin hemen sonunda işte kurtarabildiği kadar rehineyi kurtarmak ve ondan sonra da kaldığı yerden e, saldırıları e, hatta daha da e, arttırarak devam etmek diye düşünüyorum açıkçası.
Evet. Genel beklenti değerlendirmeniz nedir? Yani e, anladığım kadarıyla bu sürece çok da olumlu bakmıyorsunuz. E, sonrasında kalıcı bir ateşkese dönüşme ihtimalini de zayıf görüyorsunuz. Peki dört günlük ateşkes sonrasında İsrail nereye kadar ilerleyecek? E, hedefi nedir sizce? Nerede duracak? Duracak mı sizce?
Şimdi Semra Hanım, bu ateşkes sürecini ben de hocalarım gibi çok değerli buluyorum. Yani her şeye rağmen sonunda nihai bir ateşkese ya da barışa dönüşme ihtimaline yönelik iyi niyetim ya da öyle bir beklentim olmasa da e, sonuçta kırk dokuz gündür e, insanların tepesinde bombalar yağıyor. E, insanlar e, evlerinden, e, barklarından olmuş durumdalar. Yani hayatlarını kaybettiklerini bırakın, normal günlük yaşantılarını idame ettirmekte zorlanıyorlar. O yüzden bu dört günlük süre onlar için bir nefes anlamına geliyor ve çok önemli yani bölgedeki insanlar için. Ama İsrail'den gelen mesajlar e, açıkçası bu süreyi de onların burnundan getirilmeye yönelik bir e, şeye çevireceklerini, aracı çevireceklerini gösteriyor. Çünkü e, ne, ne beklersiniz? Böyle bir ateşkes varsa insanların e, işte evlerine dönmesi ya da ihtiyaçlarını gidermesini beklersiniz. Ama zaten e, kuzey biliyorsunuz kısmen insansızlaştırıldı, Gazze'nin kuzeyi ve çoğu güneye e, gitmek zorunda kaldı. Yaklaşık bir milyon Gazze'li güneyde İsrail tarafından sözde daha güvenli bölge olduğu söylenen işte Han Yunus taraflarına gittiler ama oralarda bombalandı.
Hı hı.
E, onların kuzeye dönmesi beklenirken İsrail makamlarından yapılan açıklamalarda e, Gazze'lilerin tekrar evlerine, kuzeydeki evlerine dönmemeleri gerektiği konusunda özellikle ısrarla e, şeyler, hatırlatmalar yapılıyor. Ama bugün gördüğüm kadarıyla sabah ben ajanslara baktım. E, dönmeye çalışan, kuzeye doğru, e, Gazze'ye doğru e, dönmeye çalışan insanlar var. Çünkü ihtiyaçları var. Hayatlarını idame ettirmek zorundalar. E, buna dahi izin verilmediğini görüyoruz maalesef. Ben, benim korkum şu, kuzeye gelmeye çalışan insanların da e, bu ateşkes anlaşmasını ihlal ettiği gerekçesiyle, yani İsrail'in böyle bir gerekçenin arkasına sığınarak maalesef onlara yönelik saldırılar olabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Çünkü ya bunun elimizde İsrail'in karinesi ortada. Yani herhangi bir hukuka uymadığı gibi şimdiye kadar bu ateşkes anlaşmasına da uyacağını beklemek gibi bir şey yok. Öyle bir beklenti yok maalesef.
Hı hı.
O yüzden e, süreç çok sıkıntılı, çok hassas ve çok kırılgan. Benzer bir şekilde Hamas'ın da e, kendisine yönelik işte Kızıl Haç görevlisi e, alt şeklinde veya başka bir şekilde e, rehinelerin bulunduğu yerlere sızmaya çalışan, oraları tespit etmeye çalışan İsrail'in hamlelerine yönelik de tedbire başvurması söz konusu olabilir. Bu da zaten kırılgan olan anlaşmayı geçersiz e, kılar ve e, anlaşmadan öncekinden daha yoğun saldırılarla karşılaşabiliriz maalesef. Yani ben o yüzden çok karamsarım. Çünkü e, hocalarım bahsettiler. Özellikle <laughs> Murat Hocam'ın Yeşer Kehaneti konusunda ben de onun altını çizmek isterim. Yani geldiğimiz nokta önceki yönetimlerin de çok çok ötesinde. Yani rasyonelitenin artık kaybolduğu, böyle mesyanik bir döneme girildi. Yani hep bunu söylüyoruz. İşte e, kendilerince akılları sığınca e, Tanrı'yı kıyamete zorlamaya yönelik girişimlerin e, ayyuka çıktığı bir sürece geldik. Şimdi böyle bir yönetimden rasyonel bir e, süreç yönetimi bekler misiniz? Ben açıkçası beklemiyorum. O yüzden e, çok hassas buluyorum. Ve e, bununla ilgili açıkçası şöyle bir not paylaşmak isterim.
Şimdi biz hep, e, daha doğrusu biz demeyelim, İsrail dünya kamuoyuna her şeyin başlangıcını biliyorsunuz yedi Ekim olarak resmediyor. Sanki yedi Ekim öncesinde bölgede her şey güllük gülistanlıkmış. İşte yedi Ekim sabahı e, Hamas'ın askeri kanadı Kassam Tugayları durduk yere bir e, saldırı düzenlemişler gibi değil mi?
Yine şey.
Batı'daki e, pompalanan algı bu şekilde. yedi Ekim öncesinde orada ne yaşanıyordu? İşte on altı on yedi yıldır abluka yokmuş gibi, yetmiş beş yıllık işgal yokmuş gibi, işgal pratikleri yokmuş gibi resmediliyor. Ama bunun <clears throat> böyle olmadığını bizim ısrarla söylememiz gerekiyor. Yani yedi Ekim'e getiren şartları bizim konuşmamız gerekiyor. Ve İsrail'in en güzel yaptığı şey herhalde yedi Ekim önceki şartları şu anda örtmüş durumda. Üstünü tamamen örtmüş durumda. Ve sadece Hamas'ın yedi Ekim'deki saldırısı söz konusu oluyor. <coughs> Bizim ya da anlatmaya çalıştığım şey şu,
Baştaki baştaki oluşturmaya çalıştığı algı bu şekildeydi Haydar Bey ama e, o algı yıkıldı. Çok kısa süre içerisinde yıkıldı. Yani başta ilk günlerde İsrail'in bir meşru müdafaa hakkını kullandığına yönelik bir kanı dünya kamuoyunda hakimdi ama ilerleyen günlerde İsrail'in çok e, orantısız bir güç sergilemesi ve direkt sivilleri hedef alması, açık bir şekilde sayısız savaş suçu işlemesiyle birlikte bu algı tamamen tersine döndü aslında. Şu anda hala evet bazı batılı liderler İsrail'in meşru müdafaa hakkını kullandığına dair demeçlerde bulunuyorlar ama kamuoyunda tam da bunu, bunu destekleyen bir e, şey yok. Bu algı yıkılmış gibi görünüyor, öyle değil mi?
işte ben de onu söyleyeceğim. Yani halklar nezdinde, e, insanlar nezdinde bu algı yıkılmış ya da yıkılmaya yüz tutmuş gözüküyor ama hala batılı yöneticilerdeki <clears throat> bu direnci gördüğüm için bunu özellikle söylemek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü onlar bunu peşinden kabul etmiş, satın almış durumdalar. E, ve bu da İsrail'e maalesef hak etmediği bir meşruiyet alanı yaratıyor. Bu alan içerisinde de acımasızca saldırılarına devam ediyor. Az önce hocam söyledi, onu tekrar ben de hatırlatmak isterim. Yani rehine ailelerinin tepkisi çok önemli burada. Yani <coughs> pardon. Hep İsrail'i durduracak güç nedir ya da İsrail'i ne durdurur diye sorulduğunda ben şu şekilde söylüyorum. Bir, iç kamuoyundaki tepkiler. E, iki, Amerika. Yani Amerika için şu an için böyle bir tavır e, koymasını beklemek gerçekçi olmadığı için herhalde e, özellikle rehine aileleri başta olmak üzere İsrail toplumundan gelecek tepkiler e, zannediyorum e, daha ileri gitmesini önleyecek yegane şey olacak.
Evet, Haydar Bey, özür dilerim sözünü.